Kazakistan Cumhurbaşkanı Uluslararası Barış ve Güven Yılı adanan foruma katılmak üzere Aşkabat'a geldi. Devlet Başkanı'nı Türkmenistan Halk Maslahatı Başkanı Gurbanguli Berdimuhamedov karşıladı. Görüşmede taraflar ikili gündemin temel konularını ele aldılar. Daha sonra Kasım-Comart Tokayev Türkmenistan Cumhurbaşkanı ile müzakerelerde bulundu. Liderler işbirliği perspektiflerine karşılıklı ticaretin artırılmasını ve enerji, ulaştırma, lojistik ile tarım sektörlerindeki ortak projelerin hayata geçirilmesini değerlendirdi. Forumun genel oturumunda konuşan Kazakistan önderi ülkenin orta koridorun geliştirilmesine ve birleşik bir ulaşım sisteminin oluşturulmasına özel önem verdiğini vurguladı. Ayrıca uluslararası istikrar ve güvenliği desteklemek için stratejik dengenin yeniden sağlanması ve adaletli bir dünya düzeninin kurulması gerektiğini ifade etti.
В этой связи Казахстан приветствует активизацию переговорного процесса.
Bu bağlamda Kazakistan, Ukrayna krizine ilişkin müzakere sürecinin yeniden canlanmasını ve Orta Doğu'daki durumla ilgili anlaşmanın imzalanmasını memnuniyetle karşılamaktadır. Kazakistan'ın İbrahim Anlaşmalarına katılma kararı bölgedeki istikrarı güçlendirmeye yönelik katkı sağlama isteğimizden kaynaklanmaktadır. Aynı zamanda Kazakistan bu uzun süren askeri siyasi krizin çözümünde en önemli unsur olarak egemen bir Filistin devletin kurulmasını desteklemektedir. Azerbaycan ile Ermenistan arasında imzalanan ortak barış bildirgisi ise tarihi bir adımdır.
Имеет подписание Азербайджаном и Арменией совместной декларации о мире.
Barış konusuna değinen Cumhurbaşkanı dinler arası, etnik ve kültürler arası diyaloğun güçlendirilmesinin önem altını çizdi. Kazakistan'da yirmi yılı aşkın süredir düzenli olarak gerçekleştirilen Dünya ve Geleneksel Dinler Liderleri Kongresi'nin uluslararası diyalog için otoriter bir platform haline geldiğini hatırlattı.
На недавнем восьмом съезде
Yakın zamanda Astana'da düzenlenen sekizinci Kongrede Kazakistan Barış Hareketi adlı bir inisiyatif sundu. Bu özünde askeri şiddetin durdurulmasına ve gelecek nesillere karşı kolektif sorumluluk ruhuyla barışçıl çözümler arayışına yapılan bir çağrıdır.
ответственности перед будущими поколениями.
Cumhurbaşkanı Tokayev çevresel gündeme dikkat çekerek su kaynaklarının sürdürülebilir kullanımı konusunu ön plana çıkardı. Bu kapsamda Birleşmiş Milletler çatısı altında Uluslararası Su Örgütü kurulmasını önerdi. Yeni yapı bu alanda küresel diplomasi mekanizmalarını geliştirmekle sorumlu olacak.
Оптимальным вариантом может стать преобразование
En uygun seçenek U N Water adlı mevcut hükümetler arası mekanizmanın B M'nin tam teşekküllü bir uzman ajansına dönüştürülmesi olabilir. Bu girişimin hayata geçirilmesi B M'nin sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle tam uyumlu olup uluslararası toplumun ortak çıkarlarına hizmet edecektir. Gelecek yıl Nisan ayında Astana'da bölgesel çevre zirvesi düzenlenecek ve burada küresel su örgütünün kurulmasına yönelik uluslararası istişare sürecini başlatmayı planlıyoruz.
международных консультаций по созданию глобальной водной организации.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Aşkabat Forumu'nun ilgili ülkeler arasında yapıcı ortaklığın güçlendirilmesine önemli katkı sağlayacağına olan güvenini dile getirdi.